Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz'in e, Cahil Periler dizisinden e, görüntüsünü sizler için derledim. Burak Deniz Cahil Periler dizisinde e, Asaf karakterini canlandırıyor. Cahil Periler dizisi Ferzan Özpetek'in dizisidir. Burak Deniz'e dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.